Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Akrep Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım <clears throat> kartlarımız bize Akrep Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. Şu ilk kartımız, bu arada yeni kartlarım arkadaşlar. Uzun zamandır birlikte yan yana duruyorduk ama fal bakmaya daha yeni karar verdik. İkinci kartımız. <clears throat> Oo, burası yanıyor bildiğiniz. Üçüncü kartımız. Dördüncü kartımız. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız şeytan kartı. Şeytan kartı, öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, şeytan ayağına bağlanmış durumdayız zincirlerle ama bu zincirler körü körüne bağlanmış zincirler değil. İstersek bu zincirlerden kurtulabiliriz ki bu zincirleri kendinizi tüm hayatınızda sizi olumsuz etkileyen olaylar olarak düşünün. Ama siz kurtulmayı tercih etmiyorsunuz. Bile bile bağlanmayı tercih ediyorsunuz. Hatta bu zincirlerden kurtulmak için kendi iç dünyanıza inmeniz ve kendinize dürüst olmanız size yardımcı olacaktır. Ee, şeytan kartı aynı zamanda yasak aşkı temsil ediyor arkadaşlar. Partnerinizi aldatıyorsanız çok dikkatli olmanız gerekiyor. Partneriniz sizi aldatıyor olabilir. Bu yüzden çok iyi gözlemci olmanız lazım ya da <clears throat> durum böyle değilse bile ilişkiniz artık kısır döngüye girmek üzere ve kısır döngüye girmiş bir ilişkiniz varsa durmadan ayrılıp barışıyorsanız bitirmeniz gerektiğini de söylüyor şeytan kartı bize. İş hayatınızda da bir yere başlıyorsanız ya da bir yerden haber beklediyseniz gelecekse balıklama atlayın. Şu anki işimden memnun değilim, zoraki gidiyorum, ayaklarım geri geri gidiyor, aynı şeyleri tekrar yeni iş yerimde yaşamak istemiyorum gibi düşünceleri kafanızdan sileceksiniz. <clears throat> Çok özür dilerim. Aynı zamanda e, parayla ilgili de illegal işleriniz varsa bitirmeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize.
Değnek dörtlüsü arkadaşlar, kırmızı kurdelelerle bağlanmış bir sürü sebze bereketimiz var. Dört tane direğe ve önünde de siz duruyorsunuz. Hayatınızda ön plana çıkacağınız bir dönem olacak. Öncelikle bunu söyleyeyim ve çok güzel haberler alacaksınız. Bu haberler pozitifliğinizi arttırıp içe kapanıklığınızdan kurtulacak ve dış dünyaya tekrar bağlanmanızı sağlayan haberler olacaktır. En güzeli ise iş, ev, aile gibi alanlarda isteklerinize, hedeflerinize ulaşacaksınız ve zamanla da tüm istekleriniz gerçekleşecek. Sizin için artık olumsuz dönem bitecek, olumlu döneme başlayacaksınız. E, partneriniz yoksa evliliğe kadar giden bir yolunuz olabilir. Yeni girecek kişiyle hayatınıza, ki yakın zamanda böyle bir şey olacak. Her an evlilik teklifi alabilirsiniz. <laughs> Ya da evlilik hayatınızda sorunlar varsa bunların hepsi düzelecektir. Hiç merak etmeyin Akrep Burcu arkadaşlarım. İş hayatınızda da alacağınız haberler sayesinde çok güzel kutlamalar yapabilirsiniz. Ee, bunu da söylüyor kartımız bize. Sağlık sorunlarınız varsa sağlık sorunlarınızı da çözeceksiniz. İyileşme başlayacak. Tılsım Prensi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, hayatın size sunmuş olduğu avantajlardan sonuna kadar faydalanmanız lazım. Evet, her zaman her şey mümkün olmayabilir belki ama inişler çıkışlar da olabilir. Bunları göz ardı etmiyorsunuz. Ee, ne gerekiyorsa süregelen yaşantınızda ne istiyorsa bunu yapıyorsunuz. Bunu da söylüyor kartımız bize. Aynı zamanda e, kendiniz için daha mutlu, daha huzurlu olmak için ulaşılabilir yolları seçmeniz, akıllı olan adımları atmanız size fayda sağlayacaktır. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir ve bu kişinin maddi durumu iyi bir arkadaş olacak aynı zamanda. Bunu da söyleyeyim ve parayla ilgili en sıkıştığınız anda, en böyle ihtiyaç duyduğunuz anda hiç ummadığınız biri tarafından ya da bir elçi tarafından size çok güzel haberler gelecek ve parayla ilgili sıkıntıları çözeceksiniz. Hatta yeni bir işe bile başlayabilirsiniz. Maddi gelirinizin daha iyi olacağı bir iş olacaktır bu. Ki değnek sekizlisi beklediğiniz haberler geliyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ee, ayağınıza kadar ulaşacak bu haberler. Ama değnek sekizlisi sonucun olumlu mu olumsuz mu olduğunu söylemiyor. Ne olursa olsun olumlu bir davranış biçimi sergilemeniz gerektiğinin altını çiziyor. Aynı zamanda arkadaşlar gelecekte sürprizler çok ama çok, bunun farkına varmanız lazım. Özellikle bir karar alıp adım attıysanız bunun da faydalarını ve e, zamanla sonucunu göreceksiniz zaten. Bir de hangi olaylarla karşılaşırsak karşılaşalım şaşkınlığımızı üzerimizden atıp kabullenici tutumumuzu sergilememiz lazım. Partnerinizden size karşı bir evlilik teklifi gelebilir arkadaşlar. Ya da aklınızdaki kişiden çıkma teklifi ya da iş hayatınızda biri tarafından yine teklifler gelecektir. Yakında çok güzel haberler alacaksınız. Hiç merak etmeyin. Ee, özellikle aşk hayatınızda.
Evet, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda bir dipnot söyleyeyim diğer dört karta geçmeden. E, açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz zaten. Gelelim diğer dört kartımıza. Tabi bu arada Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Ha, şunu da söyleyeyim. Aşk Falınız yeni YouTube kanalım arkadaşlar. Orada da burçların aşk yorumunu yapıyorum. Bilginiz olsun. Değnek Prensi, yaratıcılığınızın ön plana çıkacağı bir dönem olacak sizin için. Sevdiklerinizden alacağınız destek sayesinde de başarıya daha çabuk ulaşacaksınız. Ama ne olursa olsun öfkenize yenilmemeniz gerekiyor. Eğer öfkenizle hareket ederseniz, öfkenizi kontrol edemezseniz kaybeden sadece siz olacaksınız arkadaşlar. Bu yüzden ne olursa olsun öfkenize sahip çıkın ki Değnek Prensi'nin ana teması budur. Bir de hayatınızda yepyeni bir sayfa açacaksınız. Bu sayfada üzerinizdeki kertenkeleler, yani sizi olumsuz etkileyen insanlar, olumsuz etkileyen olaylar, zincirler hiç fark etmez. Bunları geride bırakmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Hayatınızdaki en önemli üç noktayı belirleyip bir an önce harekete geçmeniz lazım. Kılıç dokuzlusu. Bir sonraki kartımız çok önemli arkadaşlar. Çünkü kılıçların gösterdiği yön bizim için gerçekten önemli. Ama şöyle söyleyeyim. Ee, ilk başta belki üzücü haberler alacağız. Ee, mutsuz, huzursuz, belki de uykusuz geceler bizi bekliyor arkadaşlar. Bu yüzden her zaman her şeye hazırlıklı olmamız gerektiğinin altını çiziyor kılıç dokuzlusu. Bir de en önemli notu şu. Bir sonraki kartımız kılıç onlusu, yani dibe vurmadan önce tek bir çıkışınız var. O çıkışı bulmanız gerekiyor. Büyük ihtimal öfkenizle hareket ettiğiniz için huzursuz olacaksınız. Eğer öfkenizle hareket etmezseniz e, e, kazanan siz olursunuz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bir güneş kartı çıkarsa çok güzel şeyler olacak ama.
Kılıç ası. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, kılıçlar zorlukları, mücadeleyi temsil eder ama kılıç ası da sahip olduğunuz gücü. Bu yüzden yas tutmayı, karalar bağlamayı bırakıp özellikle kılıç ası bunu söylüyor. Var olan sorunlarınızı çözmek için başlangıçlar yaşayacaksınız ki sizin de her zaman dediğim gibi bir çıkış yoluna ihtiyacınız var. Bunu bulmanız lazım. Bu yüzden bir an önce adım atmanız gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi var olan problemlerinizi çözmek için başlangıçlar yaşayacaksınız ve size çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatlar yıkıcı değil, yapıcı fırsatlar olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden mantığınızın ön planda, duygularınızın geri planda olması gerektiğini sakın unutmayın. Bir de ne olursa olsun en savaş anında bile ateşkesi sağlayan taraf sizin olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kupa ikilisi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Karşınızdaki kişiyle manyetik bir çekiminiz var ama bu arkadaşlarınızı korumak için e, çevrenize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle değnek sekizilisinin üstüne geldiği için söyleyeyim. E, beklediğiniz haber partnerinizden sizden ya da partnerinizden sizden yakın zamanda gelecektir ama aslan görünümlü çakallar var çevrenizde. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu iş hayatınız için de geçerli. Birebir gösterdiğiniz uyum sayesinde size çok güzel fırsatlar verilecek. Ama yakın çevreniz bunu çok mutluymuş gibi yapıp ayağınıza çembe takmak için elinden gelen her şeyi yapacak arkadaşlar. Bu yüzden kimseye güvenmemeniz gerekiyor. Özellikle alacağınız haberlere yönelik adım attığınızda bunu da söyleyeyim. Evliliğinizde, partnerinizle aranızda sorun ya da partnerinizle aranızda hiçbir problem yok arkadaşlar. Tek problem aranızdaki insanlar ve ilişkinize diğer insanların müdahale etmesine izin vermeniz. Bunu yaparsanız kaybeden siz olursunuz, bunu da söyleyeyim. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Oradan da beni takip edip abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.